Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugünkü e, konumuzda e, Müslüman cinlerden yardım alabilir miyiz? Müslüman cinlerle konuşabilir miyiz? Bu konularda olacaklar. E, gerçekten Allah yolunda olan, iman etmiş insanların e, gerek rükyeci olsun, gerekse normal hayatında e, kendini Allah'a ve İslam'a adamış kişilerin asla ve asla Müslüman cinlerle e, görüşemez, onlarla konuşamaz. Asla ve asla dediğim sadece şu hariç, Allah dilediğinde, Allah dilediğinde e, bazen rüyada, e, bazen de gerçek olarak e, gösterdiğini duymuştuk. Ama e, bizim şu günümüzde bu şekilde iman edip, bu şekilde ibadet yaparak onlarla görüşme imkanı e, çok nadir, e, yani olmayacak kadar az. Onun için normal bir insanların asla ve asla Müslüman cinlerle görüşemez, onlarla konuşamaz. Şimdi kafirler, e, kafir cinler olduğu gibi mesela şeytanlar, şeytanın orduları var. E, zaten Allah Kur'an-ı Kerim'de bahseder, şeytanın ordularından bahseder. Şimdi şeytan kendi o soyu var. İfritler var, cinler var. Cinler e, kafir olanları, e, onlar cin kabilesi, kafir olanlar, bir de Müslüman olanlar var. Hani cinlerin de Müslüman olanlar var. Yani bizim gibi insanlar gibi onların da işinde gücünde Allah'a ibadet yapan, namazında niyazında olanlar var. Bir de kardeşlerim Allah yolunda direkt secdede olup Allah yolunda savaşan e, Müslüman cinler var. Genelde zaten e, biz Allah'a yalvardığımızda, mesela hasta tedavilerinde Allah'a yalvardığımızda mesela bedene on yıllık, beş yıllık vakalar var. Bedene her tarafa alışmış. Kur'an okusak dahi e, onlar yansa dahi çok güçlü olanlar bedenden çıkmıyorlar. Biz bunların savaşı için, e, Allah'a savaşmak için Allah'a genelde yalvardığımızda, mesela ben genelde Bakara Suresi iki yüz elli yedinci ayeti okuyorum. E, veya e, Fetih Suresi yedinci ayeti okuyorum. Genelde bunların e, Müslüman cinlere geldiğini gördüm. Savaşçı olarak Müslüman cinlere geldiğini gördüm. Bedeni temizlediklerinde bedende bir savaş çıktığını, zaten danışan anlıyor, bir savaş çıktığını söylüyor. Bedeni temizledikten sonra e, selam verip e, konuşmaya soranlarda selamun aleyküm diyeyim. E, onlara sohbet ettiğimde soruyorum. Mesela e, diyorum ki beni tanıyor musunuz? Diyor ki seni tanımıyoruz. İlk defa burada gördük. Diyorum ki tamam da niye geldiniz? Nasıl geldiniz? Diyor ki biz emri, yani bunu biz ben en az iki yüzün üzerinde de değişik değişik hastalarda sorduğum için e, söylüyorum. En iyisini Allah bilir tabii. Diyorum ki yardım çağrısını nasıl aldınız? Diyor ki biz yardım çağrısını biz Allah yolunda savaşan savaşçı Müslüman cinleriz. Bizim yeşillerimiz var, beyazlarımız var. Yeşillerimiz, rütbelilerimiz, beyazlarımız, savaşçılarımız. E, bize e, yardım çağrısınız biz e, meleklerden alırız. Allah'ın e, Allah duasını kabul ettiklerinde e, meleklere bildirir. Biz meleklerle görüşürüz. Melekler der ki kulumuzun biri e, dua etti, duası kabul oldu, yardıma ihtiyacı var, gidin yardıma denilir. Biz ilk emri oradan alırız ve geliriz. Seni tanımayız. Seni ilk defa gördük ama belki başka, bizi çok kalabalığız. Başka arkadaşlarımız seni ve senin gibileri görmüş olabilir ama biz seni ilk defa gördük.
Onun için bedene geldik. Bize ilk emir yardım için gelir. Biz eğer ikinci emir bize geldiğinde e, biz direkt bedene girer, bedeni temizleriz, şeytanları öldürürüz, e, vereceğimiz mesajı veririz ve çıkarız derler. Bunun en iyisini Allah bilir tabii ki kardeşlerim. Biz bana sadece söylenenler bu şekilde. Bunu değişik değişik bir hastadan değil en az iki yüz hasta üzerinden gördük. Hep gelenlere değişik değişik ordular olduğunu gördük. Ee, bazıları da şunu diyor. Mesela bazı vakalar çok uzun sürer. Ee, en son temizlik yapıldığında Müslüman cinler geldiğinde, ordu geldiğinde e, niye o kadar uzun sürdü yani niye bunun tedavisi uzun sürdü, niye yardım etmediniz? Dedi ki biz her zaman buradaydık. Ee, ilk emir geldi ama ikinci emir gelmedi. Yani öldürme etkisi gelmediği için biz bunları öldürmedik. İstesek öldürürdük ama ikinci emri bekledik. Ee, bunun da sebebi şudur. Gerek insanların yaptığı hatalardan dolayı, yaşadığı günahlardan dolayı, Allah'ın zikrine yüz tuttuklarından dolayı bedel ödeme lazımdı. Ve burada sen okuduğunda onlar çıldıracaktı, rahatsız olacaktı, yanacaktı, delirecekti, biraz eziyetleri çekecekti ki Allah'ın büyüklüğünü göreceklerdi. Ve bir ikincisi de içerideki şeytanın da Allah'ı inkar ettiği için onun da biraz eziyet çekmesi lazımdı. Allah'ın ayetlerini sen okuduğunda o da çok eziyet çekiyor, çok yanıyordu. Onlar için her şeyin bir bedeli vardı. Onlar da bu bedeli ödemediği sürece ikinci emir gelmediği için biz müdahale edemiyoruz demişlerdi. Ee, bunu da en iyisi Allah bilir. Yani her yapılan bir günahın bir bedeli vardı. Ee, bir bedeller çekilmesi lazımdı. Onun için bazı insanlarda kısa sürede, bazı insanlarda uzun sürede bunların olduğunu gördük. Mesela yeni vakalarda da, e, yeni musallata kapılmışlarda da e, direkt e, Kur'an ayetleriyle yaktığımızı, e, direkt bedelden kaçtıklarını veya direkt ordu davet ettiğimizde direkt oradan onları kestiklerini gördük. E, biz Müslüman cinlerle sadece bu şekilde yani musallata kalmış insanlar üzerinde kapısı açık olduğu için yani şeytanlarla, cinlerle arada bir aralık vardır, bir kapı vardır. O kapı açık olduğu için sadece o kapıdan dolayı onlar bedene girip Allah izin verirse Müslüman cinlerin beden temizledikten sonra onlarla üzerine, hasta üzerinde sadece konuşabiliyoruz. Ve Allah'a yalvarırız. Biz sadece yardım Allah'tan dileriz. Biz asla Müslüman cinden yardım dilemeyiz. Zaten Müslüman cinden yardım dilemek, şeyhlerden, abidlerden, ee, şehitlerden, kabirlerden yardım dilemek kesin ve kesinlikle şirktir. Yardımı sadece Allah'tan dileriz. Zaten Fatiha suresinde biz bunu okuyoruz ve söylüyoruz zaten devamlı. Yardım Allah'tan dilenir. Biz sadece yardımı Allah'tan isteriz. Allah dilerse ordu gönderir. Allah dilerse yardım gönderir ve Allah dilerse onlar beden üzerinde konuşurlar. Biz oradan istişare ederiz. Bazı saatlerce istişare ettiklerimiz olmuştur. Hangi ayetleri okumamız lazım olduğuyla alakalı, tedavi nasıl yapmalıyla alakalı olduğumuza dair bu şekilde konuşmalar yapmışızdır. Ve bazen de e, bize direkt işte danışanın ağzından işte büyüler vardı, büyüler şuradaydı, buradaydı e, ve biz bunları bozmuştuk der. Bazıları da e, hastaya direkt baygınlık halinde e, temizlik yaparken iki üç kişi temizlik yaparsa iki üç kişi de hastaya diyor ki e, şu hataları yaptığın için sen e, bu musallata kapıldın, sen namaz kılsaydın, Kur'an okusaydın, Allah'ı ansaydın e, bu musallat sana asla olmazdı, şeytanlara ve büyüler sana asla zarar veremezdi. Onlarla konuşuyorlar. Hatta diyorlar işte Namaz kılmayana namaz kıl, Kur'an okumaya Kur'an kıl, içki içene içkiyi bırak, zina yapana zinayı bırak, şunları buna bırak, bırak, güzelce tövbe ettirirler onlar. Daha sonra danışan kendine geldiğinde zaten her şeyi hatırlar, bize her şeyi anlatır. Bazen de e, biz Allah'a Allah'ım sen dördüncü boyuta geçir dediğimizde, bize bütün gerçekleri göster dediğimizde bu orduların, gelen orduların insanın, danışanın gözlerini aldığını ama insan kendinde olduğunu, gerek gözleri yumuk veya gözleri yumuk yummadan da e, dördüncü boyutta, yani o şeytanların hayatındaki boyutu geçip bize büyüleri nerede, büyüleri kimin yaptığını, nasıl yaptığını, niçin yaptıklarını gösterebilirler. Ve burada da büyüleri bozmak için bize Allah'a bize yalvardığımızda Allah bu büyüleri yakarak, bozarak onlara, o insana gösterebilir. Yani yardım sadece Allah'tan beklenir. Müslüman cinlerle sadece sadece bu şekilde konuşabiliriz. Bazıları der ki biz Müslüman cinlerimiz var, bazıları şehitlerimiz var, bazıları işte kırklarımız var gibi e, insanlar uydurur. Bunlar sadece cincidir. Allah ve Peygamber'e savaş açmış insanlardır. Allah yolunda olan asla bu asla bunları göremez. Allah dilemez sürece bunları göremez ve bunlarla konuşamaz ve bunlardan yardım bekleyemez. Zaten yardım bunlardan istenmez. Yardım sadece Allah'tan istenir kardeşlerim. Müslüman cinlerle sadece bu şekilde konuşabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.